Merhaba sevgili dinleyenler, Amerika Günleri Podcast'in yeni bir bölümünde huzurlarınızdayım. Bu bölümde sizlere yakın dönemde izlediğim Air isimli filmden söz etmek istiyorum. Başrollerinde Matt Damon ve Ben Affleck rol alıyor. Yeni bir film, henüz gösterime de yeni girdi. Amazon Studios tarafından üretimi, yani prodüksiyonu yapıldığı için film çok hızlı bir şekilde Amazon Prime'da da gösterime girdiği için izleme fırsatı bulabildim. Sinemalara gitmeme gerek kalmadı. Film öncelikle gerçek bir e, hikayeden yola çıktığı için oldukça anlamlı. Hani bu anlamda hem tarihe meraklı olanlar, Amerikan tarihi, biraz basketbol, biraz spor, marketing, pazarlama, ondan sonra ünlü ayakkabı firması Nike, Amerika'daki söyleniş şekliyle Nike isimli firmanın gelişim sürecine dair çok güzel bir belgesel tadında film izlemek isteyenler için önerebileceğim bir yapım olarak karşımıza çıkıyor. Film neyi anlatıyor? Film aslında hem Nike firmasının hem de Michael Jordan'ın hayatlarının kesiştiği bin dokuz yüz seksen dört yılına bizleri götürüyor. Filmin açılışında seksenli yıllara dair bir takım kesitler, görüntüler, video klipler, müzikal anlamda bazı çağrışımlar yapıldığı için insanı da hem bir geçmişe yolculuğa çıkarttığı için de güzel bir film. Bunun ötesinde oyunculuklar oldukça güçlü. Zaten Matt Damon, Ben Affleck deyince bu insanları biliyorsunuz, bu oyuncuların başarılı oyuncular olduğunu bilmeyen yok. Onların da bir hayran kitlesi olmasıyla beraber ayrıyeten filmin Michael Jordan'ı da anlatması hasebiyle basketbola ve Michael Jordan'a olan ilgisi olan insanların da ilgisini çekebileceğini düşündüğüm bir film. Şimdi gelelim konusuna. bin dokuz yüz seksen dört yılında basketbol ayakkabısı üretiminde, spor ayakkabısı üretiminde başı çeken üç tane firma var. Converse firması, Adidas firması ve Nike. Converse Amerikan firması, Adidas Alman firması. Amerika'da temsilciliği olmasına rağmen hala daha Alman şirket tarafından idare edilen, yürütülen operasyonları olan bir firma olarak karşımıza çıkıyor. Bu firmalar arasında Nike pazar payına en düşük sahip olan, bu üç firma arasında en düşük sahip olan büyük şirket olarak gözümüze çarpıyor. Bu süreçte o yıllarda Nike bir atılım yapma arayışı içerisinde böyle bir pazar payını artırmak istiyor. Bir taraftan da diğer ayakkabı firmaları da basketbol oyuncuları, özellikle N B A'de oynayan genç oyuncularla bir takım sözleşmeler imzalayarak onları kendi kampanyalarına almaya çalışarak, transfer etmeye çalışarak pazar paylarını artırmaya çalışıyor. Amaç burada basketbol üzerinden, N B A üzerinden özellikle genç neslin bu tip ayakkabıları alması noktasında onların ikna edilebilmesi, bu anlamda adeta bir rol model tarzında basketbol oyuncularını öne çıkararak kendi firmalarının bilinirliğini artırmaya çalışıyorlar. Hikaye böyle. Hani bölümün bu noktasında şu hatırlatmayı yapayım. Biraz daha böyle filme dair detaylar vereceğim için belki de filmi izlemek isteyenler belki bu noktada durup filmi izledikten sonra gelip tekrar dinlemeye devam edebilirler deyip filmi anlatmaya devam edeyim. Tabii bu süreç zarfında Nike firmasının basketbol bölümünde çalışan Matt Damon'ın gerçek şey yaptığı, canlandırdığı Sonny Vaccaro isimli yönetici genç birilerini böyle ne derler hani ümit veren, ileride meşhur olabilecek birilerini keşfetmeye çalışıyor. O yüzden belli liselerin, üniversitelerin takımlarının maçlarına giderek oradan bir takım yetenekleri keşfederek kendi firmalarını transfer etmeye, onları sponsor olarak kullanmaya çalışıyor. Bu süre zarfında bir yirmi kadar falan bir isim belirliyorlar. Bunların içerisinden üç tanesini belirleyip bu üç oyuncu üzerine oynayıp bunların üzerine yatırım yaparak firmayı, hani bu üçünden bir tanesi ileride meşhur olursa bu sayede kendi firmalarının da bilinirliğini ve pazar payını arttırmayı amaçlıyorlar. Bu süre zarfında Vaccaro hani bu anlamda basketbol noktasında kendisini geliştirmiş. Hani oldukça çok fazla sayıda maç izlemiş, oyuncuları belli noktalarına kadar artık tanımış, onların hayat hikayelerini ezberlemiş bir insan. Yönetime çıkıp Michael Jordan ismini gündeme getiriyor ve Michael Jordan üzerine oynamaları gerektiğini ve Michael Jordan'ın belki de hani üç oyuncu yerine tek oyuncu olarak firmanın odaklanması gerektiği isim olacağını ve ileride çok ciddi başarılara imza atacak bir yeteneği, ışığı onda gördüğünü ikna etmeye çalışıyor üst yönetimi. Tabii üst yönetim başlarda hani buna şey yapmıyorlar, onay vermiyorlar. Çünkü Michael Jordan çok ciddi paralar istiyor. O an, o an, yani o günlerde diğer firmaların da Adidas'ın da Converse'in de aslında şeyini çekmiş, yani dikkatini çekmiş bir oyuncu olarak karşımıza çıkıyor Michael Jordan. Fakat Vaccaro ne yapıp edip bir şekilde Michael Jordan'ın ailesini ikna ediyor. Daha o yaşlarda Michael Jordan çok daha genç.
Belki de on sekiz yaşlarda, tam olarak bilmiyorum ama o dönemde ailesi, özellikle annesi bu tip anlaşmalarda ön plana çıkıyor ve kara uçağa atlıyor, gidiyor, ailesinin evine varıyor. Normalde bu tip şeyler ajanlar yani temsilciler aracılığıyla yapılıyor. Dolayısıyla onları bir şekilde ezmiş oluyor. Prosedürü yok saymış oluyor. Doğrudan aileyle temasa geçiyor. Bu aslında anlaşmaları tehlikeye düşürebilecek bir girişim. Fakat pes etmiyor. Ailenin yanına gidiyor. Diğer firmaların ne, ne gibi teklifler sunacağını, nelerle karşılarına geleceğini anlattıktan sonra farklı bir teklifle karşılarına çıkıyor. Yaptıkları şey şu: Michael Jordan'ın ismine özel bir ayakkabı serisi imal etmek. Yani Michael Jordan'ın adıyla yeni bir ayakkabı modeli tasarlamak ve adeta yeni bir ürün, yeni bir markaymış gibi Nike'nin altında Air Jordan markasını hayata geçirmek ve böylelikle hani Michael Jordan'ı kendi firmalarının bir oyuncusu veya kısa süreliğine bir reklam yüzü olarak kullanmak yerine Michael Jordan'ın tamamıyla kendini ön plana çıkaran ve gençlere kendi mesajını verebileceği ve kendi zevklerini bir şekilde bu ayakkabıyla insanlara da sunabileceği bir alternatifle karşısına çıkıyorlar. Bir hafta sonu kapanıyorlar ofise. Şirketin merkezinde tasarım ekibiyle beraber bir ayakkabı tasarlıyorlar. Michael Jordan hakkında bilgilere sahip olarak. Bunun dışında mesela şöyle bir detay var. Üretilen ayakkabılarda beyaz rengin belli oranda olması gerekiyor N B A tarafından verilen direktiflerde. Eğer bu oranı geçerse, hani diğer renkler daha baskın çıkarsa her maç başına ceza ödemesi gerekiyor o ayakkabıyı üreten firma. Böyle bir şey de var. O yüzden çok hani riskli bir işe giriyorlar ve o cezayı hani maç başına belki de bilmiyorum beş bin dolar diye hatırlıyorum. Bu kadarlık bir cezayı da ödeme pahasına renk ayarlarıyla oynuyorlar. Renk tonlarında farklı bir şekilde oynama yapıyorlar. Ve Michael Jordan'ın ailesine bu ayakkabıyı bir prototip olarak sunuyorlar ve orada onları ikna etmeyi başarıyorlar. Yani hikaye kısaca böyle ama hani Amerikan tarihinde hem Michael Jordan'ın hala da hayatta olan ve hala daha bu Air Jordan marka ayakkabıların üretiminin devam ettiğini ve her bir ayakkabıdan o anda yaptıkları anlaşma gereği Michael Jordan bir pay alıyor. Annesi böyle bir karşı teklifle Nike şirketinin huzuruna çıkıyor ve böylelikle zaten anlaşmaya varıyorlar. Tabii ilk başlarda büyük bir riske giriyorlar. Hani normalde yapılan bir şey değil ama günümüzde kadar bu böyle devam ediyormuş ve hala daha Michael Jordan bu ayakkabı markası üzerinden Nike'nin bir alt markası olan Air Jordan markasının hala daha satışlara devam etmesi anlamında hala daha pay aldığını söylüyor ve Michael Jordan bugüne kadar kazandığı gelirlerinde bir ciddi bir oranda bir kısmını da yardım faaliyetlerine ayırdığını ve annesinin de belli bir yaştan sonra artık bir dernek kurduğunu ve maddi anlamda zorlanan, eğitim noktasında geri kalmış öğrencilere, çocuklara yardımlarda bulunan bir dernek kurduğunu ve bunu yönettiğini öğreniyoruz filmde.